Herkese merhaba. Şimdi iki bin yirmi iki rehberlik özel eğitim çıkmış sorularıyla e, yolumuza devam ediyoruz ve ilk sorumuz bize rehberlik kademelerine göre aşağıdakilerin hangisi farklılaşmaktadır diyor arkadaşlar. Bir kere bu tarz sorularda unutmayalım. En önemli kriter, bu çok soruldu ÖSYM tarafından. İlkeler hiçbir zaman değişmez. O yüzden genel amaç ve ilkeler değişmez. Diğerleri ne yapabilir arkadaşlar? Değişebilir. Farklılaşmaktadır sorduğu için hemen eledik ve cevabımızın Denizli olduğunu görüyoruz. Bu arada e, burada silinmiyor arkadaşlar. Siz cevapları bir kontrol edin. Yanlış olursa da bilgi verin. Yanlış çözebiliyoruz bazen hızlı çöze, çözer, çözelim diye. O yüzden böyle hatalarımız oluyor. Kusura bakmayın. Siz cevapları da kontrol edin. Ne olur ne olmaz. Ama e, eğer bir problem olursa da videonun altına yazarsanız düzeltiriz cevaplarımızı. Evet, gelelim yetmiş birinci sorumuza. yetmiş birinci sorumuz okuldaki rehber, öğrencileri bir üst eğitim kurumlarına e, tanıması için okul gezileri düzenleyen bir P D R öğretmeni yapmış olduğu bu etkinlik aşağıdaki rehber hizmetlerinden hangisine girer diyor. Yani şimdi dikkat edelim, okuldaki bir üst eğitim kurumlarını tanımak için diyor. Şimdi bir kere ki müşavirlik veliyle olan aile ve kime yapılıyor? Öncelikle bu tarz sorularda kime yapılıyor? Kime yapılıyor? Öğrenciye yapılıyor. Öğrenciye yapıldığı için bir kere bunu eliyoruz çünkü müşavirlik dolaylı hizmetlerdir. Peki kim yapıyor? Okul psikolojik danışmanı yapıyor. Bütün hizmetleri yapabildiği için maalesef eleyemedim. Peki amaç ne? E, okulları tanıtmak tamamen bilgi toplama yayma olarak yapılır. İzleme dönüttür. Yaptığı bir hizmetin niteliğini kontrol eder. Okulu tanıtma oryantasyondur. Öğrencinin hakkında öğrenciden bilgi toplamak bireyi tanımadır. O yüzden cevabımız basit bir soru olmuş arkadaşlar. Adana seçeneği olarak söyleyebiliriz. Gelelim yetmiş ikinci sorumuza. yetmiş ikinci sorumuz gelişimsel rehberlik anlayışını benimseyen bir sınıf rehber öğretmeni. Aşağıdaki çalışmalardan hangisini gerçekleştirmesi beklenemez? Bu tarz sorularda da genelde arkadaşlar e, okul rehber öğretmenin görevlerinden birini size dayatacaktır. Bakalım gerçekten de P D R C ile kıyaslayacak. Yani P D R'nin görevlerinden birini yapmaması gerekecek. O yüzden bu ikisini ne yapıyoruz? Bakalım kıyaslayacak. Bilgimizi ön plana alıyoruz. Sorumuzu okuyoruz. Seçeneklerimizi. Sınıf rehber öğretmeni olduğu sınıfın her bir öğrencisini tanımaya çalışmak. Bu onun işidir. Birey tanımadan sorumludur. İhtiyaç duyan öğrencilere psikolojik danışma hizmeti. Bakın dediğim gibi hemen P D R C'nin bir görevini dayatmışlar. O yüzden cevap Bursa olacak. Okul rehberlik programı geliştirilmesine ve uygulamasına yardım etmek tabii ki. Okuldaki psikolojik danışma ve diğer okul çalışanlarıyla işbirliği yapmak doğru. Sınıfındaki öğrencilerin birbiriyle uyumunu sağlamak, bu da doğru. Bizim için Bursa seçeneği doğru cevap olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Gelelim şimdi ne diyor? Hale öğretmenin sınıfta gerçekleştirdiği bu etkinlik. Sınıfa ikinci dönem başlayan kaydolan bir öğrencisinin genelde yalnız olduğunu, diğer öğrencilerin onunla aynı sıraya oturmaktan kaçındığını, grup ödevlerinde falan.
Yalnız olduğunu görmüş. Okul psikolojik danışmanıyla birlikte farklılık tanıma ve takdir etme konulu bir sınıf rehberlik etkinliği tasarlamışlar. Ardından öğretmen sınıftaki tüm öğrencilerle beraber etkinliğin uygulamasını gerçekleştirmiştir. Şimdi dikkat edelim. Bakın tehlikeli sorulardan bir tanesi. Bu soruyu hatırlıyorum ben ve bu soru herkes için problem yarattı. Şimdi burada yarattığımız problem olarak düşündüğümüzde diyor ki Hale öğretmenin sınıfta gerçekleşeceği. Şimdi Hale öğretmen sınıfa ikinci dönem kaydolan bir öğrencisi diyor. E hocam biz soruyoruz Hale öğretmen kim diye sorduğumuzda kim bizim için? Evet, sınıf rehber öğretmeni, yani bir öğretmen. Peki şimdi o zaman buradan yola çıkacak olursak öğretmen ee, oryantasyon yapmamış. Bundan hemfikiriz. Öyle değil mi? Yani okulu tanıtma anlamında değil, kendi farklı, yani yalnız olan bir öğrenciyle ilgili bir çalışma yapılıyor. Peki şimdi e, kime yapıyor? Öğrenciye yapıyor. Bu yüzden öğrenciye yapıldığı için bunu deledim. Bakın kim yapıyor? Ee, öğretmen. Peki şimdi burada bizim için cevap kişisel rehberlik olacak. Onu söyleyeyim size. Soruyu hatırladığım için ezbere biliyorum arkadaşlar. Ve bu soru çok tartışıldı ama bu soruda çok doğru bir uygulama var. Bakın dikkat ediyor. Diyor ki burada e, sınıf rehberlik etkinliği için okul psikolojik danışmanı ile birlikte bir sınıf rehberlik etkinliği tasarlıyor. Yani kendi kafasına göre bir etkinlik tasarlamıyor. Yani etkinliği P D R C ile birlikte tasarlıyorlar. O yüzden P D R işin içerisine dahil olduğu için sınıf içerisinde kişisel rehberlik etkinliklerini yapabilir. Ama Hale öğretmen tek başına böyle bir etkinliği tasarlasaydı burada kişisel rehberlik için sorun olur. Genelde ise okulda bu yanlış anlatılıyor. Bakın psikolojik danışmayı P D R C ile birlikte yapamaz. Psikolojik danışmayı sadece P D R C yapar. Ama kişisel rehberliği arkadaşlar P D R C desteklerse P D R C ile birlikte etkinlikleri rehber öğretmen, sınıf rehber öğretmen ne yapabilir? Yürütebilir. O yüzden dikkat ediyoruz. Bakın burada önemli bir ayrım var. O yüzden adı üstünde bakın dikkat edelim. Rehberlik ve psikolojik danışmanlığı birbirinden ayırt etmenin yollarından bir tanesi. Psikolojik danışmanlığı sadece P D R C, rehberliği ise diğer öğretmenler de yapar. Ama kişisel rehberliği P D R C ile birlikte yapmak zorunda. P D R C işin içerisinde ise cevabımız doğru olabilir. O yüzden cevap Edirne olacak arkadaşlar. En çok tartışılan soruydu yetmiş üçüncü soru. E, teknik bilginizi benim dediğim gibi geliştirseniz, daha doğrusu değiştirseniz sevinirim. Evet, gelelim yorum sorusu. Kolay sorulardan bir tanesi. Hangisi içsel motivasyonun için hangisi yapılmalıdır diyor. Bir ortaokulda görev yapan fen bilimleri öğretmeni öğrencilerine gök cisimleri konusunda anlatmak ancak belgesel açtıktan sonra on dakika sonra öğrencilerin çoğu sıkılarak başka şeylerle ilgilenmeye başlamış. İçsel motivasyon için hangisini yapması? Öğrencilere belgeselde neler olacağına ilişkin sorular sorarak merak uyandırmak. Zaten merak içsel bir güdülenme türüdür. Cevabımız büyük ihtimal Adana olacak ama yine de okuyalım. Belgeselin sonunda anlatılanlar hakkında sınav yapacağını söylemek sınav dışsal denetimdir. Sözlü notu dışsal denetimdir. Proje ödevi söz dışsal denetimdir. Sözlü sınıf ortamında sözlü olarak uyarmak dışsal denetimdir. E, basit bir soru olmuş. Genelde bu sorular kolay oluyor. Biraz sadece dikkatli okumak yeterli oluyor. Gelelim yetmiş beşinci sorumuza. Buna göre Semra meslek seçiminde aşağıdaki faktörden hangisini temel almıştır diyor meslek seçiminde. Çizmekten zevk alır. Zevk dediği andan itibaren benim aklıma ne geliyor arkadaşlar? Hemen ilgi geliyor. Resim çizerken zaman nasıl geçtiğini fark etmiyor.
Bu nedenle ileride ressam, ressam olmanın kendine uygun olabileceğini düşünüyor. O yüzden bir işi yaparken duyduğumuz hazza biz ilgi diyoruz. Cevabımız bu yüzden hemen Edirne olarak çıktı. Kolay sorulardan bir tanesi. Devam ediyorum. Okul psikolojik danışmanlığın bu sefer mesleki rehberlikle ilgili bir soru gelmiş. Yaklaşımlarının hangisini temel almaktadır diyor. Eğer işin içerisinde arkadaşlar gelişim dönemlerini dikkate alıyorsak, olgunlaşma üzerine ve geri dönüşüm yok diyorsak bu bizim için Ginsberg'tir. Eğer aile, işte sevgi, sevgisizlik, aile tutumları diyorsak Rohn'un ihtiyaç kuramı. Kişinin benlik algısı, ben kimim e, sorusuna cevap arıyorsak Sapir'ın benlik kuramı artı gelişim, öyle söyleyelim. Kişinin tipleri üzerinde gidiyorsak işte gerçekçi, geleneksel, sosyal, sanatçı diyorsak özellik faktör, e, Parson tipoloji kuramı, e, Holland tipoloji kuramı. Eğer meslek e, özellikleri artı kişinin özellikleri eşittir meslek şeklinde bir eşleştirme yapıyorsak da Parson'un özellik faktör kuramıdır. Bakalım. Sosyal, yaratıcı kişilik tiplerine uygun olduğunu belirliyor. Tamam, test sonucunda diyor ve böylelikle görüşmede Mehmet'in kişilik özellikleriyle seçmeyi düşündüğü dediği için cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli seçeneği oldu. Holland'a göre kişilik tipleri değil mi arkadaşlar? Yani Hollanda'nın kişilik tipolojisi olarak karşımıza çıkan bir soru. Eğer biraz hakimseniz kuramlara çok basit bir soru ama hakim değilseniz kafanızı karıştırabilir tabii ki. Gelelim yetmiş yedinci sorumuza. yetmiş yedinci sorumuz bu sefer bize diyor ki bireyi tanımada gereken, uyulması gereken ilkelerden hangisini dikkate aldığı söylenebilir. Hemen dikkatli bir şekilde bakalım. Bir psikolojik danışman öğrencilerine hoşlandığı etkinlikleri zaman içerisinde değişip değişmediğini belirlemek için ilgi envanteri uygulamaya karar verir. Bu ilgi envanterini aynı gruba altı ve sekizinci sınıf olmak üzere iki farklı zaman diliminde uygulamış. Uygulama sonucunda öğrencilerin envanterden aldıkları puanları farklılaştığını belirtmiş. Güzel. Bireyi tanımada asıl amacın onun kendisi. Şimdi burada bireye tanıtma uygulaması yapmamış. O yüzden A'yı eledim. Okullarda yürütülen tanıma hizmetleri tüm öğrencilere yöneliktir. Burada dikkat edin ne yapıyor? altı ve sekiz olmak üzere iki farklı. Herkese değil, dikkat edin bir grup değil mi? Öğrencilerin hoşlandığı e, şeklinde, yani bütün okul uyguladığıyla ilgili bir vurgulama yok. Öğrenciyi tanıma hizmetlerinde takım halinde çalışmak zaten tek başına yaptığı görülüyor. Böyle bir vurgulama da yok. Tanıma sürecinde bireylere bütün yönleriyle değil sadece ilgisini temel almış. Buna da dikkat etmemiş. Okullarda yürütülen öğrenciyi tanıma hizmetleri sürekli bakın altıda yapmış, bırakmamış, sekizde bir daha yapmış. O yüzden cevabımız Edirne seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim yetmiş sekizinci sorumuz. Okul psikolojik danışmanının kullandığı test dışı teknik diyor. Şimdi test dışı teknik deyince şıklara baktım. Hepsi test dışı. Bu arada test dışı nedir derseniz geçerli ve güvenilirliği düşük olan testlerdir. Örneğin görüşme, mülakat gibi arkadaşlar. Buradan da gönderme yapmış olalım.
O yüzden güvenilirlik ve geçerlilik düşük olması. Bakalım öğretmen ne yapmış? Ee, grup içerisindeki pozisyonları mı belirlemiş? Yoksa çocuğa bir kitap verip bir kitabın içerisindeki kahramanla özdeşleşmesini mi sağlamış? Yoksa çocuğa bir tiyatral durum sergileyip çocuğun uzman karşısında e, içgörü kazanmasını mı sağlamış? Yoksa çocukla birlikte oyun mu oynamış? Yoksa çocuğa bir sinema filmi izleyip e, izletip e, orada yine bir aynı biblioterapide olduğu gibi video üzerinden ya da film üzerinden diyelim bir e, özdeşim kurmasını mı amaçlamış? Bakalım. Soruyu okuduğunuzda burada hemen bir ipucumuz var. Hikaye kitabı. O yüzden biblioterapi olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Kolay sorularımızdan bir tanesi. Evet, sınıf rehber öğretmenin görevine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde gelmiş ve okul psikolojik danışmanı tarafından hazırlanan sınıf rehberlik programı uygulamak, sonuçlarını raporlaştırarak yıl sonunda rehberlik hizmetlerine iletmek görevler arasındadır. Yani ha bu arada özür dilerim, burada tehlikeli bir durum var. Evet, şimdi tehlikeyi fark ettiniz mi siz de? Şimdi ben okuyunca fark ettim. Niye? Şöyle bir an atlıyordum. Hızlı okumaktan dolayı yanlış çözüyordum. Ee, okul psikolojik danışmanı tarafından hazırlanan diyor. Okul psikolojik danışmanı sınıf rehberlik programını hazırlamaz arkadaşlar. O sınıf rehberlik programını kim hazırlar? Sınıf rehber öğretmeni hazırlar. O yüzden Adana seçeneği bizim için hatalıdır. E, diğerlerine şöyle bir bakacak olursak da e, büyük ihtimal Ö S Y M sorusu olduğu için cevabımızı yine de kontrol edelim biz de. Uzmanlık bilgisi gerektirmeyen birey tanıma tekniklerinde psikolojik danışmandan destek almak. Sınıfa yeni gelen ve uyum güçlüğü yaşayan öğrencilerin okula uyum sağlamaları sürecinde rehberlik psikolojik danışmanıyla işbirliği yapmak. İhtiyaç duyduğu rehberlik psikolojik danışma hizmetlerini belirleyerek okulun rehberlik programına yansıtmak ve üzere e, programa yansıtmak üzere rehberlik, evet, servisini iletmek güzel. İşbirliği yaparak öğrencinin ilgi yeteneklerine uygun güzel. Bakın hepsi görevler arasında ama cevabımızın Adana olduğunu görebiliriz. Az daha gözden kaçıyordu. Lütfen sınavda siz böyle yapmayın. Bu arada e, gelelim sekseninci sorumuza. sekseninci sorumuz özel eğitimle ilgili bir soru arkadaşlar. Eğitim programı nerede ve kimler tarafından hazırlandı? Aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir diyor. E, bakın okulun bağlı olduğu şöyle nerede hazırlanır? Okulda hazırlanır. Kim tarafından hazırlanır? Komisyon tarafından. B E P komisyonu arkadaşlar. Evet. E, eledik eledik. Cevabımız Denizli. O öğrencinin devam ettiği okulda B E P ekibi tarafından hazırlanır. Evet arkadaşlar, sabırla dinlediğiniz için iki bin yirmi iki sorularında hepinize teşekkür ediyorum. Yine bir cevaplara bakın. Hata olacağını zannetmiyorum ama bir kontrol edelim. Ben de kontrol edeceğim. Bir hata varsa da düzeltiriz. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, ve kanal aynı zamanda paylaşın. Ee, size daha farklı videolar çekebilmek açısından bu motivasyona ihtiyacınız var. Görüşmek dileğiyle.